Dojo'ya başladık. Alperen sen köyü yapsan ben kozalak toplasam. Neyse ben. He doğru. Doğru doğru. Tamam hadi geçelim o zaman. Eski köye geldim ben. Ben şu kalelerin duvarısını yapıyorum. Dur bir dakika, buraya kale yapacağız daha silah yok. O nasıl yürüyor? Nasıl yürüyor? Pıtı pıtı paydak. Ne yapacağız onları? Kale mi yapacağız buraya? E ben ne yapayım? Ben de bağlıyım. Kaç kat? Alperen bak Clash Dojo'da şu an kullanmasına biraz zor. Hmm. O <laughs> bir dakika, neydi onun şarkının ismi? Uzun oldu saymadı. Gölden geç. Clash Dojo'yu bırakmıştım en son ben arkadaşlar. Yineden yükledim. Tabii ben Clash Dojo nefret ediyordum. Artık biraz alıştım yani. Tipe bak. Alperen hani biz arkadaşız ya dükkanda buluşmuştuk. Alperen kale o kadar mı büyük olacak? Dur bir dakika. Hop hop hop. Bunları kopyala yapıştır yaparsın. <laughs> Minecraft'a benzemiyorum ama. Bence benzemiyor mu Minecraft'a biraz da olsa? Her şey kale burada. Burada da her şey kale. Evet. Alperen niye kapattın? Alperen. Videoda mısın? Ne dedim videoya şimdi?
Ya Alperen ya. Sen de direkt kapatma diyecektim. Buraya ne yapıyorsun Alperen? <laughs> Tamam. Ya yanlışlıkla sarı blok ekledim. Tuğlaydı ha. Tuğla gibiyim ben. Espriler. Çok komik. Çok komik değil mi? <laughs> Bugün bölümde başkan olacak mı acaba? Olma, olsun. Ben istiyorum. Neden acaba? Aa, gerçekten mi? Oğlum yüksekliğini yapamadım ben oraya. Nasıl yetişecek boyum? Hop. He tamam öyle yapsan. Ben de çimen ekleyeyim bari bir yerlere.
Birazdan yatıyorum.
Ne?
Yine her yerin ışığı açık. Her yere.
Ay sana çekmişim. Yalan konuşmuyorum, sana çekmişim işte. Ya ben yalan konuşmuyorum, sana çekmişim. Arkadaşlar annem. <laughs> Anam fırlamış. Anam. Klik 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 klik. Blok seçmek, blok silmek çok zor ki. Bir dakika ben bir şey alıp geleceğim.
Arkadaşlar bu beni yine Class Dojo
Üstüne giy. Artık hava soğuk oldu.
Anne videodayız.
Üstüne giy.
Videodayız. <laughs> He. Minecraft videosu hiç atmıyorsun artık. Atmıyorum. Oha yani. Anne karnım acıktı.
Birazdan yatıyoruz.
Ya anne videodayım.
Tamam, birazdan yatıyoruz.
Aa!
Aa, yok.
<laughs> Babam bile böyle yapmıyordu biliyorsun değil mi?
Başlarım babana.
Biz direkt yatıyoruz. Bu nasıl bir şey? Keşke babam gibi olsam.
Babama başlarım.
<laughs> Ben de seni anana başlarım o zaman. <laughs> Alperen. <laughs> Ben yatıyormuşum.
Ya hayır, şimdi değil.
Ha tamam.
Birazdan dedim sana.
Her zaman uyu, uyu, uyuma. İstediğin saatte yat. Sözünü geri aldın herhalde. Alperen. Tamam. Aa! Aga be. Alperen cenneti mükemmel. <laughs> Çok komikti bence. Beni göremezsin. Beni göremez. Ya.